Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Ben Fi Koc. Bugünkü video serimiz YKS'ye, özellikle 2025 YKS'ye aylar kalan bu süreç içerisinde başlamış olduğun şu seri denemeler var ya, bir bunlardan bahsedeceğim. Seri denemelerin serisinden fayda görebilmen için yapman gereken çok önemli şeyler var. Hocam deneme nasıl çözülürü biliyorum. Denemeden sonra yapmam gerekenleri de biliyorum. Ama denemede netlerim artmıyor. Denemeye girmek istemiyorum. AYT denemesini de seri bir şekilde şimdiden başlatmalı mıyım? Gibi gibi birçok sorunuzun cevabını vereceğim. Ama bunun için bir zahmet edip şu birkaç dakikalık videoyu izlemeni istiyorum. O halde Can, hazırsan başlıyoruz. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama şu anda videonun çekildiği aylardan Mayıs ayındayız. Artık birçok özel öğretim kurumunun seri denemelerin başladığı aya giriş yaptık. 2025 YKS sınavı olağanın biraz dışında, yani bir hafta gecikmeli olduğu için seri denemeler biraz daha önem kazanıyor. Ama tabii ki arada da bir de Kurban Bayramı tatili var. Orada 4 gün 5 gününüz gider, şimdiden söyleyeyim. Ortalama seri denemelerde 25 civarlarında 20-25 aralığında deneme çözülür. Tam da Mayıs ayını hesaba katarsak. Peki bu süreç içerisinde birinci sormanız gereken soru şu. Her gün deneme sınavına girmeli miyim? Şimdi değil ama genel denemeleri baz alacaksak her gün TYT ya da AYT deneme sınavına girmene gerek yok. Peki nasıl yapacaksın? Net bir şekilde söyleyeyim sana. Bunun için öğrencileri 3 grupta topluyorum. Birinci grup artık hem TYT hem de AYT konuları bitmiş olan gruptan bahsediyorum. Abi lütfen burayı iyi dinle. Çünkü derece tayfa öğrencilerimize nasıl planlama yapıyorsak aynısını sana anlatıyorum. Bir kere sabahları TYT deneme sınavına girmeni istiyorum. Sabah 10'a kadar beklemene gerek yok ha. Saat 9'da 9.30'da şu TYT sınavına girebilirsin. Bazıları şunu yapıyor. TYT matematik ve TYT Türkçe branş denemesini çözüyor ama gerisini çözmüyor. AYT sonra çalışmasını yapıyor. Bunu yapma. Bizim sosyale aynı zamanda fene de ciddi anlamda ihtiyacımız var. Çünkü bu derslerin tamamında tekrar yapmamız gerekiyor. Bu yüzden Can, sabahları TYT deneme sınavına genel TYT'yi yaparak başlamanı tavsiye ediyorum. Peki deneme sınavını oldun bittin eyvallah. Bu bittikten hemen sonra AYT çalışması mı başlayacak? Tabii ki değil. Bunun için minimum 2 etüt TYT deneme analizine ayırmak zorunda. O etütler sınırları içerisinde tekrarlarını yap, unuttuğun yerler varsa onları kontrol et, ne bileyim soru çözümlerini gerçekleştir ama mutlaka TYT sınavından sonra yapılmayan analizler, anında yapılmayan analizler maalesef boşa çabadır. Konusunu bitiren şu tayfa şimdiye kadar dediklerini bir bekletsin. Ondan sonra yani öğleden sonra ne yapması gerektiğini de söyleyeceğim ama bunu toplu halde yapmamız gerek. İkinci grup ise TYT konusunu bitirmiş ama AYT çalışmalarını yetiştirmeye çalışan <laughs> tabana kuvvet gruptan bahsedeceğim. Şu sabahları TYT deneme sınavına girmek zorunda. Peki neden TYT deneme sınavına girmek zorundasın? Onu da sana ifade edeyim. Sen çalışmaların birçoğunu AYT yaptığın için haliyle sınava aylar kalan bu dönemde TYT konularını unutmaman. Peki hem konu çalışması yapmayacaksın hem soru çözümü gerçekleştirmeyeceksin hem de bir yandan TYT konularını unutmayacaksın. Bunun önüne geçebilecek en etkili yöntem TYT deneme sınavıdır. Bir kere buna bu yüzden girmek zorundasın. Hocam her gün mü? Sana net söyleyeyim. Her gün TYT deneme sınavına gir ve analizlerini gerçekleştir. Ondan sonraki durum sende bekle. Üçüncü öğrenci grubuna geçeyim. TYT konusunu bitirmiş ama istediği netleri elde edememiş. Bir de üstüne AYT konusunu yetiştirmesi konusunda ciddi problemleri olan gruptan bahsediyorum. Bir kere her sabah TYT deneme sınavına girmene gerek yok. Haftada 1-2 TYT deneme sınavı çözmen yeter senin için. TYT konularını yetiştirmeye çalış, yetiştirmeye bak. Onu sana ifade edeyim. Peki öğleden sonraki çalışmalarını da mı TYT çalışması yapman lazım? Hayır. Bu öğleden sonra 1-2 etütünü yine TYT çalışmasına, TYT konu yetiştirmesine, soru çözmesine ayırabilirsin. Ama günün en az 3'te 1'ini, 3'te 1'ini hatta 5'te 3'ü diyebilirim. 5'te 3'ünü yine AYT çalışmalarına ayırmak zorundasın. Peki hocam günde kaç etüt çalışacağım? 10-12 arası çalışman gerekiyor. Kusura bak, bunu ben değil sen tercih ettin. Çünkü ne TYT ne de AYT konuların bitmemiş. Babam daha ne bekliyor? Şimdi bahsetmiş olduğum şu 3 grubun öğleden sonraki çalışmalarını bir değer. Öğleden sonraki bu çalışmalarında mutlaka AYT çalışması yapmanız lazım. Birinci grup, hani şu TYT AYT konusunu bitiren o grup. Sizler AYT'den branş denemesi çözmek zorundasınız. Her bir dersten haftada en az bir tane AYT branş denemesi çözün. Matematiği mi bitirdin? AYT matematiği bitirdin. Bir branş denemesi çöz. Feni mi bitirdin? Bir branş denemesi çöz. Haftada bir de olsa bir branş denemesi çözmek. Peki geriye kalan zaman dilimlerinde ne yapacaksın? Özellikle ama özellikle tekrarlara yönelik soru çözümleri gerçekleştirebilirsin ve en çok tavsiye ettiğim 11 ve 12. sınıf müfredat ders kitaplarının özetini tekrar edebilirsin. Varsa elinizde tekrar videoları, onları izleyebilirsiniz. YouTube'da bunlarla ilgili çok güzel videolar var. Ama kalkıp da AYT denemesini her akşam çözmenize Mayıs ayında gerek yok. Mayıs ayının sonlarında zaten bir gün bir TYT, diğer gün AYT deneme sınavına gireceksindir mutlaka. En sağlıklısı olan bazı YouTube kanalları ve öğretmenler maalesef bir günde hem sabah TYT hem de akşam AYT deneme sınavına girmenizi istiyorlar sizlerden. Bu çok da tavsiye ettiğim bir şey değil. Bir gün TYT, diğer gün AYT çalışması yapmanız çok daha sağlıklı. Peki bir günde iki deneme sınavını ne zaman gerçekleştirebilirsin? Şu bahsettiğim öğrenci grupları. Bunu ancak Haziran'ın son 3 haftası falan ancak gerçekleştirebilirsin. Daha doğrusu sınava son 3 hafta kalan da zaman diliminde gerçekleştirebilirsin ama şimdi bunun için erken. İkinci grubumuza gelelim. TYT konuları bitmiş ama AYT yetişmeyecek gibi dediğimiz tabana kuvvet. Mayıs ayının 1-2 haftası daha branş denemesi çözmeyebilirsin. Ama konu bittiyse, atıyorum AYT fizikten konuların bitti. Branş denemesi ekle, haftada bir günde olsa ekle. Ama biyoloji yetişmeyecek bakıyorsun. Haliyle konuların bitmemiş. Abi branş denemesi niye şimdi çözüyorsun ki? Konu çalışması ve soru çözümüne ağırlık vermen çok daha sağlıklı olacaktır. Gel gelelim son gruba. Zaten sizden bahsetmiştim. Çalışmalarınızın birçoğunu hem TYT hem AYT Özellikle konu çalışması ve soru çözümünü ayırmanız lazım. Sizin için şu anda genel denemenin de branş denemesinde çok da önemi yok. Onu net ifade edeyim. Meraklandığım çok önemli bir konu var. O da şu anda gerçekten neredesiniz? TYT'de bitirdiniz mi? Kaç netlerdesiniz? AYT bitirdiniz mi yoksa yetiştirmeye mi çalışıyorsunuz? Ya da AYT hocam daha geçmedik bile diyen varsa bu videonun yorumlar kısmında bunu belirtirseniz sizlere elimden geldikçe cevap yazmaya çalışacağım. O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.